Merhaba arkadaşlar. Kuzey'i arıyorum, bulamıyorum. Nerede bu Kuzey acaba? Şu parka bir bakayım. Ta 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 tam burada. <laughs> Sen ne yapıyorsun orada? Niye orada oturuyorsun sen? Ne yapıyorsun? <gasps> Bunlar da ne? Bütün iş makinelerini buraya mı dizdin sen?
Evet.
Ne yapıyorlar burada Kuzey? <laughs> Kayacaklar mı? Parkta eğleniyorlar mı? Yoksa iş makineleriyle inşaat mı yapacaksın sen burada?
Ben bir tane kaydıracağım.
Kaydıracaksın. Hadi bakalım. Sen hepsini tek tek kaydıracak mısın? Hadi dikkatli ol.
Hayır.
Hepsini tek tek kaydır Kuzey.
Tek kaydırayım.
Tamam, kaydır. Kırmızıdan kaydır, evet. Bakayım. Bir iş makinesi gelsin. <laughs> Hadi öbürküden. Kaydır bakalım. Al bakalım bir tane daha bir iş makinesi. İn in in, dikkatli ol. O ne? Kamyon mu? Kum mu taşıyor içinde?
Evet.
Ay, bütün iş makineleri burada. Hepsi kaymaya gelmiş.
Buradan büyükler.
O da sarıdan mı kayacak? Dur bakalım. Aa. <laughs> Ne kadar hızlı kaydı. Hadi bekliyoruz. Başka gelsin kaysın. İstersen ikişer tane al. Zorlanıyorsan tek tek.
Tamam.
Tamam. Bir mikser al. Hop.
Bir tane biraz.
Dikkat. Heh, dikkatli ol. Kırmızıdan kaydırır mısın onları da?
Hayır, ben bunu
Sarıdan mı? Bekle bir dakika. Bir dakika bekle. Bek, bekle oğlum.
bekliyorum.
Ah, ah, ah. Eyvah, bunlar kırılacak. Yoksa kırılmaz mı? Hadi öbürkülerini de al. Öbür arabalarını da al.
Ben şimdi bir tane alacağım.
Başka iş makineleri gelsin. Çok heyecanlılar. Hepimiz kayacağız. Hepimiz. Bir tane daha al, bir tane daha al. Bir tane daha al. Tek tek gelme. Heh. Bir kepçe aldı. Bir tane daha kamyon aldı Kuzey. Onları da kaydıracak. Hemen gidelim de bakalım. Kırmızıdan mı? Hadi gelsin. Gelsin bakalım. Bekliyoruz. Kamyon ve kepçe. Gel bakalım. Hoppa. O da geldi. Hepsi çok mutlu. <laughs> Sen de mi? Daha var, daha var. Onları da kaydır. Hadi gel. Bak üç tane kalmış. Üçünü birlikte alabilirsin.
Üçünü alamayacağım.
Yani öyle mi? Alamaz mısın?
Alamam, ellerim o kadar çok dolu.
Çok mu doluyor? Onlar da çok mutlu. Kayacaklar. Kuzey abimiz bizi kaydırıyor. Gelsin bakalım iş makinelerimiz. Bugün hepsini eğlendirdik değil mi Kuzey?
Çok heyecanlılar. Çok yüksekmiş burası. Çok yüksekmiş. Kaysınlar bakalım. Aa, üçü aynı anda. Bakalım hangisi kazanacak. İşte. <laughs> Bakayım ıslak mı? Aa, ıslak, sakın kayma. Sakın kayma anneciğim, ıslak. Sen merdivenlerden ineceksin artık. Kuruyunca kayarsın. Burası da ıslak. Burası da ıslak. Sakın kayma. Hayır, çok ıslanırsın. Hadi gel, seni bekliyorum. Merdivenlerden. Kaya.
Atlayacağım.
Ka- atlayacak mısın? Yok artık. <laughs> Çok yüksek. Gel bakalım. Arkadaşlara hoşça kalın diyelim. Bütün arabalarımızı kaydırdık. Şimdi onları toplama zamanı. Hoşça kalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşürüz.